Merhaba arkadaşlar, bu bölümde Lorenz Curve ve Gini Coefficient'ı inceleyeceğiz. Bu ikisinin bir araya gelerek bir ülkedeki gelir adaletsizliğini nasıl ölçtüğünü öğreneceğiz. İstiyorsanız hemen başlayalım. Öncelikle Gini Coefficient'la başlayalım arkadaşlar. Gini Coefficient, yani Türkçe adıyla Gini katsayısı, Corrado Gini isimli bir İtalyan istatistik ve iktisatçı tarafından bulunmuş bir kavram. Peki ne işe yarıyor bu Corrado Gini'nin bulduğu Gini katsayısı? Bir ülkedeki gelir dağılımının ne derece adaletsiz olduğunu ölçüyor arkadaşlar. Gini katsayısı dediğimiz sayı 0 ile 1 arasında değişen bir sayı. Birazdan nasıl hesaplandığını öğreneceğiz. Hesapladığımız bu Gini katsayısı 1'e ne kadar yakınsa gelir dağılımı o kadar adaletsiz demektir. Ne kadar 0'a yakınsa da gelir dağılımı o derece adaletli demektir arkadaşlar. Yani sayının büyük olması, 1'e yakın olması o ülkede gelir dağılımının adaletsiz olduğunu anlatıyor bize. Peki bu Gini sayısını, Gini katsayısını nasıl hesaplayacağız? Bu katsayıyı hesaplamak için şöyle step step gidelim arkadaşlar. Birinci adımda bir kere şunu söyleyelim. Elimizde incelediğimiz ülkenin gelir dağılımı hakkında bir veri olması lazım. Bakın işte bunun gibi ülkenin nüfusunun ülkedeki milli gelirden ne kadar pay aldığını özetleyen şöyle bir verimiz olmalı Gini katsayısını hesaplamak için. Bakın mesela bu veriyi inceleyelim. Ülkenin ilk %20'lik dilimi milli gelirin %5'ini alıyormuş. İkinci %20'lik dilimi, burada birinci ikinci derken en fakir %20'lik dilimini kastediyoruz. En fakir %20'lik dilim gelirden %5 pay alıyor. Sonraki %20'lik dilim gelirden %8 pay alıyor. Sonraki %20'lik dilim gelirden %15 pay alıyor. Daha sonraki %20'lik dilim gelirden %24 pay alıyor. Ülkenin en zengin %20'lik dilimi ise gelirin neredeyse yarısını alıyor. İşte buna benzer bir veri olmak zorunda elimde. Hep böyle %20 %20 mi olmak zorunda? Hayır. Yani bu ya da buna benzer gelir dağılımını anlatan bir veri olmak zorunda elimde. Bu veriden faydalanarak benim hemen şunları hesaplamam lazım ki Gini katsayısını bulmak için bir adım daha atmış olayım. İşte bunları hesaplayacağım. Nedir bunlar? Cumulative population, şuradaki population yani nüfus yüzdelerini toplayarak gidiyor. %20'lik dilim, bir %20'lik dilim daha toplam %40'lık dilim, bir %20'lik dilim daha toplam %60, bir %20 daha %80, bir %20 daha toplam %100. Yani şunları toplayarak ilerliyor. Tabii ki burada nüfus 5 eşit parçaya ayrıldığı için burada da artış eşit miktarda olmuş. Tabii her soruda böyle olmak zorunda değil. 20, 10, 30 diye gider. O zaman da buradaki kümülatif rakamlar bu kadar düzgün dağılmaz. Ama sonuç olarak ne olursa olsun biz buraları toplayarak şöyle kümülatif yani biriken population diye buradaki rakamları biriktirerek yani toplayarak ilerleyen bir sütun yaratacağız. Gelelim income sütunu. Yine bunu da kümülatif yani biriken şekilde yazacağız. 5, sonra bir 8 daha geldi 13 oldu. Bir 15 daha geldi 28 oldu.
Bir 24 daha geldi, 52 oldu. 48 daha geldi, 100 oldu. Yani şuradaki rakamları toplayarak ilerleyen birikimli bir sütun oluşturacağız. Özetle bize verilenin birikimli versiyonunu bu şekilde oluşturacağız. Peki bu işi hallettikten sonra ikinci adımda ne var? Şimdi bu veriyi bir grafik üzerinde özetlemeliyiz arkadaşlar. Grafiğimiz işte böyle bir grafik olacak. Şurada birikimli popülasyon olarak hazırladığımız sütunu yatay eksene çizeceğiz. Birikimli gelir olarak hazırladığımız şu sütunuysa dikey eksene çizeceğiz. Ve arkadaşlar burada gördüğümüz ikilileri bu grafik üzerinde işaretleyeceğiz. Yani Cumulative Population 20 iken Cumulative Income 5. Cumulative Population 20 iken Cumulative Income 5. Bunları böyle işaretledim. 20'ye 5 noktası diye. Daha sonra Cumulative Population 40, Cumulative Income 13. 40'a 13 diye yine bunları şöyle işaretledim. Ve diğer noktaları da bu şekilde grafik üzerinde işaretledim. İşte bu işlemi de yaptıktan sonra çizdiğimiz grafikte şu iki tane çizgiyi grafiğe eklememiz lazım. Bu çizgilerden ilki Line of Perfect Equality, yani tam eşitlik çizgisi. Arkadaşlar tam eşitlik çizgisi şöyle çizilir. Orijinden başlayıp şu %100'e %100 çizgisinde bitecek şekilde doğrusal bir çizgi çekeriz. İşte bu çizginin adı Line of Perfect Equality, yani tam eşitlik çizgisi. Eğer ülkede gelir dağılımı tamamen adaletli bir şekilde olmuş olsaydı gelir dağılımını gösteren çizgi bu olurdu anlamında. Bu çizgi arkadaşlar şuradaki 90 derecelik açıyı tam ortadan, yani 45-45 diye kesen bir çizgi. Bu grafikte çizeceğimiz ikinci çizgi ise arkadaşlar Lorenz eğrisi, yani Lorenz Curve. Onu nasıl çizeceğiz? Çok basit. Şu az önce işaretlediğimiz ikililerin kesişim noktalarına birer tane nokta koyacağız. Daha sonra bunları birleştireceğiz. İşte bu şekilde. Ve bunların yine tepesini de bitiş noktasına, aşağıdaki kısmı ise orijine, başlangıç noktasına birleştireceğiz. İşte çizdiğimiz bu şekle ise arkadaşlar Lorenz Curve denilecek. Burada özetle yapılmaya çalışılan şey şu. Gelir dağılımı tamamen adaletli olsaydı gelir dağılımı çizgisi bu olurdu. Ama benim incelediğim ülkede gelir dağılımı çizgisi bu. Dolayısıyla tam adaletli çizgiyle ülkede var olan mevcut gelir dağılımı çizgisi aynı değil. Aynı değilse bir adaletsizlik var demektir. Peki bu adaletsizlik yüzde kaçlık bir adaletsizlik birazdan hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Evet, Gini katsayısını hesaplamak için son iki adımımız işte bunlar. Grafikten faydalanıp şurada gördüğünüz A alanını ve B alanını hesaplamalıyız. Bu A ve B alanını hesapladıktan sonra Gini katsayısını A bölü A artı B diye hesaplayacağız. Burada arkadaşlar şöyle önemli bir nokta var. Aslında A artı B'nin, yani Gini katsayısını hesaplama formülünün paydasındaki kısmın hesaplanması çok kolay. Neden çok kolay?
Şurada A artı B dediğimiz zaten bu üçgenin tamamı. Üçgenin alanını çok rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü tabanı 100, yüksekliği de 100 gördüğünüz gibi. Üçgenin alan formülünden A artı B'yi biz şu şekilde bulabiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 100 çarpı 100 10.000, 2'ye böldüğümüz zaman 5000 yapacak. Böylece arkadaşlar formülün alt tarafı aslında fix, hep 5000 olacak. A alanı için de şunu söyleyebilirim. Bu toplam 5000 alandan şu B'yi çıkarırsam geriye A alanı kalır. O zaman A alanının hesabı için de şunu yapmam yeterli. Toplam 5000'den B'yi çıkaracağım. Bu durumda formülüm şöyle bir hal almış olacak. 5000 eksi B bölü 5000. Burada ulaştığımız formül arkadaşlar bize şunu söylüyor. B alanını bulduğun zaman Gini katsayısını hesaplayabilirsin. O zaman gelin B alanını bulalım. Buradaki B alanını hesaplamanın galiba en pratik yolu şu olacak. Gördüğünüz gibi B alanı dediğimiz şu yeşil alan küçük küçük alanlardan oluşuyor. Bu alanları hesaplayıp toplarsam B alanını bulmuş olacağım. Mesela şu üçgen parçaya X diyelim. Şu yamuk parçaya Y, Z, T, M diyelim. İşte bunları hesaplayacak olursam B alanını bulmuş olacağım ve formülde getirip yerine koyarak Gini katsayısını hesaplayacağım. Peki bu parçaladığımız X, Y, Z, T, M alanlarını hesaplamak için bize ne lazım? Şu üçgen olduğu için üçgenin alan formülünü hatırlamamız lazım. Diğer alanların hepsi yamuk olduğu için yamuğun alan formülünü hatırlamamız lazım. Onları hemen bir hatırlatalım. İşte arkadaşlar üçgenin alan formülü bu. Yamuğun alan formülü de bu. Gördüğünüz gibi hesaplayacağımız alanlarda sadece x üçgen, onun dışında y, z, t, m hep yamuk arkadaşlar. Yani x alanını hesaplamak için bu formülü, y, z, t, m alanlarını hesaplamak için ise bu formülü kullanacağım. Şimdi bu formülleri kullanarak bu parçaların alanlarını bir hesaplayalım. Evet, bakın x alanı için arkadaşlar 20 yani A çarpı h yüksekliği 5, 20 çarpı 5 bölü 2 diye üçgenin alan formülünü kullanarak 50 sonucuna ulaştım. X'in alanı 50'ymiş. Gelelim Y'nin alanına. Ne demiştik? A tabanı ve B tabanını toplayacağız. Yükseklikle çarpacağız. 2'ye böleceğiz. A tabanı gördüğünüz gibi 5, B tabanı 13, 5 artı 13 dedim. Daha sonra şuradaki yükseklik mesafesi 20. Bunu da ne yapıyormuşum? 2'ye bölüyormuşum. Bölü 2 dedim. Formülü burada daha ziyade şu şekilde düzenlemişiz aslında. Yani tipi de benzesin. A artı B'yi 2'ye böldükten sonra H'la çarpmışız. Sonuç değişmez. Yine aynı şeyi bulacağız. Yine arkadaşlar Z alanında şuradaki mesafe 13, buradaki 28 gördüğünüz gibi. 13 artı 28'i 2'ye böldükten sonra buradaki yükseklikle çarpıyorum. Yani 20 ile çarpıyorum. İşte bu şekilde diğer T ve M yamuklarını da hesapladım. Özetle şu yeşil bölgedeki tüm parçaların alanını hesapladım. Bunları topladığımda arkadaşlar, şu bölgeyi topladığımda 2960 sonucuna ulaşıyorum. Yani B alanı 2960'mış arkadaşlar.
Şimdi dönelim Gini katsayımıza. Eğer burası 2960 ise benim Gini katsayım 0.408 olarak bulunur. Yani arkadaşlar, tamamen adaletli bir dağılım yok. Sıfır falan değil tabii ki. Biraz daha ortalarda bir değer çıktı. Peki bulduğumuz bu rakamı nasıl yorumlayacağız arkadaşlar? Şöyle yorumlayacağız. Diyeceğiz ki income inequality, yani gelir adaletsizliği is, şunu yüzdeye dönüştüreceğiz. Başka bir de işte yüzde çarpacağız. Hatta şöyle göstereyim. 0.408 çarpı 100 diyeceğiz. 40.8% diye de sonucu yazacağız. Bu ülkede gelir dağılımı adaletsizliği %40.8 düzeyindeymiş. Bu arkadaşlar yaklaşık Türkiye demek. Çünkü Türkiye'de ölçülmüş en son Gini katsayısı 2020 yılına ait ve 2020 yılında Gini katsayısı %40.2 olarak hesaplanmış Türkiye'de. Yani şuradaki gelir dağılımı Türkiye'ye benziyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümde Gini katsayısının ne olduğunu, ne işe yaradığını ve nasıl hesaplandığını gördük. Daha sonraki bölümde biraz daha ayrıntılı yorumlara gireceğiz ve sonrasında da örnekler yapacağız.